Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda film yapımı ile ilgili yirmi farklı kitap önerisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Panasonic Lumix Video marka elçisiyim. on iki on üç senedir film yapımı ile ilgili freelance ve profesyonel olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda sizlere film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. Bu seçkileri No Film School makalesinden alıntıladığımı ve kamera arkası görüşlerden film teorisine kadar çeşitli konuları kapsadığını ve her tür film hayranı için bir şeyler bulmasını sağlayan kitaplar olduğunu söylemek istiyorum. Matt Zoller Seitz'tan The Wes Anderson Collection. Yönetmen Wes Anderson'ın eşsiz estetiğini inceleyen röportajlar, sanat eserleri ve sahne arkası fotoğrafları içeren görsel olarak çarpıcı bir kitap. Andrei Tarkovski'den Sculpting in Time. Sinemanın en büyük otörlerinden biri olan Andrei Tarkovski'nin film yapım felsefesine derin bir bakış, düşünceli sinema hayranları için mutlaka okunması gereken bir kitap. François Truffaut'dan Hitchcock. Sinema literatüründe bir klasik olan bu kitap, Alfred Hitchcock ve François Truffaut arasında yapılan Hitchcock'un filmografisine dair derin bilgiler sunan bir dizi söyleşiden oluşuyor. Walter Murch'ten In the Blink of an Eye, The Godfather ve Apocalypse Now gibi filmlerdeki çalışmalarıyla tanınan sektörün en ünlü kurgucularından Walter Murch'un film kurgusu üzerine ufuk açıcı kitabı. Peter Biskind'dan Easy Riders, Raging Bulls. Bu kitap bin dokuz yüz yetmişlerde Scorsese, Coppola ve Spielberg gibi yeni nesil film yapımcılarının yükselişini ve Hollywood üzerindeki etkilerini inceliyor. Mark Hurwitz'ten Pictures at a Revolution. bin dokuz yüz altmış yedi yılında en iyi film dalında aday gösterilen beş filme ve bu filmlerin Hollywood'un değişen manzarasını nasıl yansıttığına büyüleyici bir bakış. David Bordwell ve Kristen Thompson'dan Film Art An Introduction. Film yapımının teknik ve sanatsal yönleriyle ilgilenenler için mükemmel bir ders kitabı, kapsamlı ve erişilebilir. Robert Rodriguez'den Rebel Without a Crew. Bir anı ve rehber niteliğindeki bu kitap, Rodriguez'in kısıtlı bir bütçeyle ilk uzun metrajlı filmi olan El Mariachi'yi çekme serüvenini anlatıyor. Mark Cousins The Story of Film. Aynı adlı belgesel dizisine eşlik eden bu kitap, sinema tarihine dair içgörüler ve film kareleriyle dolu küresel bir bakış açısı sunuyor. Steven Asher ve Edward Pincus'tan The Filmmaker's Handbook, A Comprehensive Guide for the Digital Age. Kamera çalışmasının temellerinden dijital çağda post prodüksiyonun karmaşıklığına kadar her şeyi kapsayan, hevesli film yapımcıları için olmazsa olmaz bir kitap.
Ben Fritz'ten The Big Picture, The Fight for the Future of Movies. Modern film endüstrisine ilgi çekici bir bakış olduğunu görüyoruz. Yayın hizmetlerinin yükselişine ve geleneksel Hollywood stüdyolarının düşüşüne odaklanıyor. Sidney Lumet'ten Making Movies. En beğenilen yönetmenlerden biri olan Sidney Lumet'ten film yapım sürecine içgörülü ve ayrıntılı bir bakış sunan bir klasik. Sharon Waxman'dan Six Maverick Directors and the How They Conquered the Hollywood Studio System. bin dokuz yüz doksanlarda Hollywood'u şekillendiren altı yönetmen Quentin Tarantino ve David Fincher da dahil olmak üzere onların üzerine bir araştırma içeren bir kitap. bin dokuz yüz doksanlar Hollywood stüdyo sistemini kasıp kavuran dinamik yeni yönetmenlik yeteneklerinin şok dalgasına sahne oldu. Bu hareketlerin ön saflarında filmleri film yapımcılığının sınırlarını zorlayan ve Hollywood'da heyecan verici bir şeyler olduğunu dünyaya duyuran altı yenilikçi ve cesur yönetmen vardı. New York Times'tan Sharon Waxman on yıl boyunca bu genç sinemacıları takip etti ve Rebels on the Black Lot'a, Pulp Fiction ile Quentin Tarantino, Traffic ile Steven Soderbergh, Fight Club ile David Fincher, Boogie Nights ile Paul Thomas Anderson, Three Kings ile David O. Russell ve Being John Malkovich ile Spike Jonze'un hayatlarını ve kariyerlerini bir araya getiriyor. John Truby'den The Anatomy of Story, twenty-two Steps to Becoming a Master Storyteller. Hem hevesli yazarlar hem de hevesli film meraklıları için yararlı olan filmde hikaye anlatımının temellerine ilişkin bir rehber. Hikayenin Anatomisi uzun zamandır beklenen ilk kitabı ve etkileyici bir senaryo yazmak için tüm sırlarını paylaşıyor. Ödüllü büyük senaryo yazımı derslerine dayanan hikayenin anatomisi geniş bir felsefe ve mitoloji yelpazesinden yararlanarak Truby'nin etkili, çok yönlü bir anlatı oluşturmaya yönelik kendi benzersiz yaklaşımının yanı sıra yeni teknikler ve anlayışlı anekdotlar sunuyor. Peter Biskind'dan Down and Dirty Pictures, Miramax, Sundance and the Rise of Independent Film. Bağımsız filmlerin yükselişi ve Miramax ile Sundance Film Festivali'nin bu hareket içindeki rolüne dair büyüleyici bir anlatım. Jason Zinnemann'dan Shock Value, How a Few Eccentric Outsiders Gave Us Nightmares, Conquered Hollywood and Invented Modern Horror. Bu uzun kitap ismiyle bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde korku filmi yapımında yaşanan devrimi inceleyen bir kitap. Barbara Koenig Court'tan Women Directors, The Emergence of a New Cinema. Kadın yönetmenlerin film endüstrisindeki yükselişine ve sinema üzerindeki etkilerine kapsamlı bir bakış atıyor. Quentin Tarantino'dan Cinema Speculation. Ünlü yönetmen Tarantino'nun merceğinden yetmişlerin sinemasına eleştiri, tarih ve kişisel düşünceleri harmanlayan benzersiz bir kaynak. Tom Schaetz'ten The Genius of the System, Hollywood Filmmaking in the Studio Era. Hollywood'un altın çağındaki stüdyo sisteminin detaylı bir analizi, sistemin çekilen filmleri nasıl etkilediğini inceliyor. Michael Ondacha'dan The Conversations Walter Murch and the Art of Film Editing. Yazar Michael Ondaatje ve efsanevi film kurgucusu Walter Murch arasında geçen ve kurgu sanatına dair derin içgörüler sunan bir dizi söyleşi. No Film School'un açıklamasına göre bu özenle seçilmiş kitap koleksiyonu film yapımının teknik inceliklerinden küresel film endüstrisinin evrimine kadar sinema dünyasına dair çeşitli bilgiler sunuyor. Her başlık aydınlatma, ilham verme ve eğlendirme yeteneği nedeniyle seçilmiş. Videoları beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız abone ol, yorum yap, paylaş şeklinde destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.